Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Arkadaşlar, sizinle beraber Roblox'ta Super Power Kit oynayacağız. Evet, giriyoruz. Yüklenmesini bekliyoruz. Bir daha yapalım. Şu an oyun yükleniyor. Bu oyuna giremedik. O zaman biz de Super Power Kit yerine Tower Battles oynarız. Yükleniyor arkadaşlar.
Arkadaşlar, oyun oynayamıyoruz. O zaman YouTube'a bakarız. Arkadaşlar, Last Kapı'yı izleyelim mi? Tamamdır, izleyelim. Yine internet çok zayıf arkadaşlar. Başka bir internete bağlanacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izleyelim bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güncelleme ile gelen diğer her şeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle güncellemenin gerçekten çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Güncellemeyi çok beğendim. Daha gelecek birçok şey var. Özellikle 6 Temmuz'da birçok şey gelecek. Saf altın Piper var. 25.000 altın karşılığında satılıyor. Arkadaşlar güncelleme videolarında gerçekten like atmayı unutuyorsunuz. Şu anda lütfen like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Cidden. Ne kadar çılgın olduğunuzu biliyorum. Çılgın olduğunuzu unutmayın. Like'ınızı atın lütfen. Güncellemede benim bilmeyip sizin bildiğiniz ne var onları mutlaka yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Nani'de bir güncelleme var. Nani gerçekten eskisi kadar böyle oynanamaz, böyle sıkıntı verici, böyle tiksinç bir karakter değil. Tamamen güncellemişler. İlk olarak boyutunu küçültmüşler. Kendi boyutu küçük yani daha büyük önceki güncellemelerde. Şimdi Nani'nin özelliği şu. Bir dakika hemen göstereceğim size. Şu anda şu El Primo'ya da vuralım. Bak daha boş bir alanda göstereceğim. Daha boş bir alanda göstereceğim. Şu tarafa doğru gelecektir El Primo. Hayır, hayır, hayır. Şunu aldık, tamam. Aslında güzel güzel. Bak şimdi şu boşlukta yapıyorum. Şuraya attığım zaman mermi düştükten sonra devam edebiliyor. Bak düştükten sonra devam edebiliyor. Bu çok güzel bir özellik olmuş. Eskiden bir adam sizi kovalarken veya pardon sizden kaçarken adamın arkasına doğru ateş attığınız zaman ne oluyordu? Adama vurmuyordu. Adam dibine ateş ediyordunuz ama adam vurmuyordu. Şu şekilde adam kovalarken mesela otomatiğe bastığınız zaman vurmuyordu. Bu çok kötüydü arkadaşlar. En tiksinç, en nefret ettiğim şey Nani'de buydu. Ama şimdi öyle bir durum yok. Şimdi bildiğin mermiye devam ettiği için düştüğü yerden rakibin arkasında da olsanız vuracaksınız. Aynı zamanda range'i yani mesafesi, merminin mesafesi de arttığını söyleyebilirim bu şekilde. Ama merminin halkası küçüldü.
Halkasında bir... Oha ne oluyor lan? Alır. Aga çok kötü ulti be. Çok şekil bir hareket yapabilirdim aslında. Ulti çok kötüydü. Lan vurabilirim değil mi sana? Yani bence vurayım yani. Ya o ultiyi çok kötü kullandım. Tam duvara denk geldi ya. Yoksa var ya iki tane adam üst üste alabilirdim, samimi söylüyorum. Gale var bir de. Gale çok enteresan arkadaşlar. Gale bayağı bir değişti. Mermileri böyle atıyordu. Biliyorsunuz ki 5 taneyi böyle geniş bir alanda atıyordu. Şimdi 6 taneyi daha dar alanda atıyor. Bakın göstereceğim size. 6 taneyi bildiğin daha dar bir alanda atıyor. Dolayısıyla bütün altısının da rakibe vurma ihtimali artıyor ve dolayısıyla vermiş olduğu hasar bayağı bir artıyor diye düşünüyorum. Ve böyle rakipleri geriye doğru püskürtüp kendisi geriye püskürmüyor. Bu da çok güzel bir özellik oldu.
Arkadaşlar şunu izleyelim mi? Tamam. Çok güzeldi arkadaşlar. Ben çok merak ettim ama.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Surge'ı inceleyeceğiz. Gerçekten çok iyi bir karakter olduğunu düşünüyorum ve gerçekten
Sörgüm çıkmış.
bildiğin ortada bir şekilde kontrol ediyor. Spike'la Bibi takım arkadaşları böyle rakibi hırpalarken o elmasları toplamayı tercih eden karakter olarak gözüküyor şu anda. Şu anda hala onu öldürebilmiş değiller. Güçlü de bir karakter, yani güçsüz bir karakter olduğunu söyleyemem. Şu anda Shelly ile olan mücadelesini izliyoruz. Shelly ile olan mücadelesinde kaybetti çünkü reload'u çok düştü. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Surge'ı inceleyeceğiz.
Neyse.
Gerçekten çok iyi bir karakter olduğunu düşünüyorum ve gerçekten önce Surge'ın ne olduğunu, nasıl oynanışa sahip olduğunu inceleyip daha sonra diğer karakterlerle VS'sine bakacağız.
Çok komik, görüyor musunuz?
Gerçekten çok güzel bir video olacağına inanıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğenirseniz mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda durdurun, like atın gerçekten. Bu video çok önemli. En az böyle 60-70 bin like atarsanız mutlu olurum.
Bu videoyu arkadaşlar Winho kanalından izliyoruz. Winho'ya da gerçekten çok teşekkür ederim.
Doruk'un kanalında abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aboneliğimi oldum. Çok sağ ol Winho. Thank you. Açıklama kısmında Winho'nun linki var. Ulaşabilirsiniz Winho'ya.
Adı ise Bro Leon.
Arkadaşlar Surge karakteri bugün gelmeyecek. 6 Temmuz'da gelecek. Yani 4 gün sonra. Bugün Street 1 Max geliyor. Street 1 Max için biz Nono Live'de olacağız. Bekleyeceğiz ve mutlaka Street 1 Max geldiği zaman bunun çekilişini yapacağız. Mutlaka Nono Live'e saat 4'te bekliyorum. Bak 4'te. Mutlaka gelin. Açıklama bölümünde ve yorumlarda sabitlediğim linkten gelebilirsiniz Nono Live'e. Bekliyorum bak. Öncelikle Surge'e baktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi yavaş bir karakter. Hareket hızı yavaş ve reload'u yani mermi doldurma hızı da yavaş arkadaşlar. Ama en önemli özelliği ultisi. Ultisinin ilk attığı zaman hızı hızlanıyor. Bak speed'i hızlanıyor ilk ultisinde. İkinci
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Dediklerimin kanalına abone olmanızı abone olmayı unutmayın. Bay bay.